İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Rakama Reiki dönüşüm Reiki'si olarak arkadaşlar, dönüşüm Reiki'si demektir. Şuradan görüntüyü ben şöyle ekranı düzenleyeyim. 2003 yılında Georgos Mylonas tarafından keşfedilmiştir. Onun bize sunduğu bir Reiki sistemidir. Ne demek oluyor bu? İşte dönüşüm Reiki'si. Orijinal ismi Rakama Reiki. Bütün kötü, düşük seviyelerdeki enerjileri yüksek ve pozitif enerjilere dönüştürme sistemidir. Buna verilen addır. Kullanım alanı negatif olan her düşünceyi, duyguyu, zihinsel toksini ve düşük seviyeli tüm enerjileri pozitif enerjilere dönüştürme özelliğiyle ilgilidir. Yani negatif bir düşüncedeysek, o anda negatif bir alandaysak bunu fark ettiğimiz zaman hemen sembolünü çizip onun adını söyleyerek dönüşümünü sağlayabiliyoruz. Bunları nasıl yaptığımızı birazdan anlatacağım. Yani aklımızda kötü düşünceler olduğu zaman, kendimizi düşük, enerjimiz düşmüş olarak hissettiğimizde, vücudumuzdaki, zihnimizdeki toksinleri, bize yaramayacak olan düşünceleri atıp dönüştürme diyebiliriz bununla ilgili. Başka insanlardan gelebilecek olan enerjilerden korunmak için işte göz olabilir, nazar olabilir, sihir olabilir. Bu tarz şeylerden korunmak amacıyla gelen negatifi pozitife dönüştürmek için kullanılıyor bu sistem. Dönüşüm reikisiyle bir anlamda negatiften korunmak sorun olmuyor bizim için. Çünkü her gelen negatifi çok faydalı pozitif enerjiye çevirerek kendimizde tutabiliyoruz. Yani bize negatif enerji gönderildiği zaman ya da negatif enerjiyi algıladığımız zaman bu negatif enerjiyi rakamayla pozitife çevirerek kendi yararımıza kullanabiliyoruz bu sistemle.
Dönüşüm reikisi ile negatif enerjileri pozitif enerjilere dönüştürme konusunda çok fazla etkili çalışacağız. Karanlıkta kalan her türlü gücü, varlığı durduran ve uzaklaştıran bir enerjidir. Yani etrafımızda bir şey hissettiğimiz zaman, hani belki bu konular şey yapabilir hani bize ama hepimizin hani hayatında olabilecek şeyler. Bir şey hissettiğimiz zaman etrafımızda kötü bir his, kötü bir koku, anlamadığımız bir ses tarzı ya da işte dediğim gibi normal bir gün içinde normal bir kalabalığa girdik. Oradan birden halsizleştik. Ondan sonra işte nazar değmiş olabilir, göz olmuş olabilir. Bunların hepsini dönüştürmek için kullanacağız. Psişik ne demek? Çok fazla hani bunu kullanacağız eğitim sırasında. Öncesinde söylemek istedim. Burada şu anda benim anlattıklarım, slide hazırladım size anlattıklarım. Sizin PDF kitapçığınız yok, eğitim kitapçığınız yok. Ben daha açık bir şekilde anlamanız için slide olarak hazırladım. Bunları ben sizinle paylaştığım zaman bunları da paylaşacağım. Oradan daha rahat okursunuz. Diğer eğitimle ilgili olan daha çok bilgilendirme ilk aradan sonra vereceğim arkadaşlar. Gruplarla olan bir konuşmamızı yaparız. İlk aradan sonra vereceğim ki iyice kalabalıklaşalım. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Psişik ne demek? Ruhla ilgili olan ruhsal demektir. Enerjimizi çeken insanlara da psişik vampir denir. Yani bir ortama girdiğimizde ya da birileriyle konuştuğumuzda birdenbire enerjimiz düşebilir. Bu kişi eğer ki onda öyle bir enerji varsa bizim enerjimizi çekmiş olabilir ya da anlattıklarıyla bize negatif enerji vererek bizim enerjimizi düşürmüş olabilir. Bu tarz insanlara hani psişik vampir deniyor. Hani bir yerde duyduğunuz zaman bu nedir diye hani bilmeyen varsa şey yapmayın, şaşırmayın. Rakama Reiki bir negatif etkiyi, bilinçli yönlendirilmiş negatif etkileri, kişilere bilinçli olarak gönderilen negatif güçleri, psişik vampirlikleri, psişik her türlü atağı durdurmak ve pozitife dönüştürmek için kullanılıyor. Yani bize biri bir şey yaptığı zaman negatif bir şey ya da negatif bir etki aldığımız zaman bunu hem pozitife dönüştürüyoruz hem de pozitife dönüştürdükten sonra kendimizde pozitif olarak kullanabiliyoruz. Hani sadece korunma amaçlı değil negatiften, bize gelen negatifi pozitife dönüştürüp pozitif olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir şekilde negatif etkiye maruz kaldığınızda, üzerinizde olumsuz etkilerin olduğuna inanıyorsanız, dönüşüm reikisiyle bunları temizlemek ve olumlu enerjilere dönüştürmek çok kolay olacak. Bu negatif enerjilerin içine aklınıza gelebilecek her türlü negatif tesir dahildir.
Şans olarak da şanssızlığımızı artırma konusunda çalışacağız. Şanssızlık varsa şanssızlığımızı artıracağız. Hangi alanlarda kullanılır? Bununla ilgili şeyler yazdım size. Bunları okuyalım. Dönüşüm Reiki'sini hangi alanlarda kullanabiliriz? Negatif herhangi bir durumu, düşünceyi, duyguyu pozitif durum, duygu ve düşünceye dönüştürebilmek için, kötü alışkanlıkları dönüştürmek için, kötü şansı iyi şansa, kötü ilişkileri iyi ilişkilere dönüştürmek için, auradaki negatif enerjiyi pozitif enerjiye dönüştürmek için, enerji kaybını engellemek ve enerji kaybettiren her durumu enerji arttıran durumlara dönüştürmek için, dengesizlik oluşturan her durumu denge durumuna dönüştürmek için, borçları refaha, kısmetsizliği kısmete, mutsuzluğu mutluluğa, korkuyu güvene, başarısızlığı başarıya, sağlıksız her durumu sağlıklı duruma dönüştürmek için Rakama Reiki'yi kullanabileceğiz. Uyumlamayı aldıktan sonra neler yapabiliriz Rakama Reiki ile ilgili? Kendi hayatınızda ve başkalarının hayatında dönüştürmek istediğiniz her şeye çalışabilirsiniz. Herhangi bir imgeleme ya da yetenek gerektirmiyor. İnisiyasyondan sonra, yani uyumlamadan sonra kolaylıkla istediğiniz her duruma enerji gönderip dönüştürme yeteneğini kullanabilirsiniz. Bunun için hangi durumu neye dönüştürmek istediğinizi bilmeniz yeterli. Yani neyi neye dönüştürmek istediğinizi bileceksiniz. Bunlarla ilgili örnekleri paylaşacağım, yazdım sizler için. Rakam enerjisi çok güçlüdür ve doğru çalışıldığı zaman kısa sürede etkisini gösterir. Önemli olarak not aldım. Dünkü dersimizde de söylemiştim. Hiçbir enerji sistemini, hani başkasına da çalışabiliriz dedik ya, hiçbir enerji sistemini karşı taraftan izin almadan yapmıyoruz. İzin verildiği sürece biz karşı tarafın problemlerine, sorunlarına, neyse artık onlar hastalıkları, negatif enerjiler neyse onlara dönüşmesi için, şifalanması için kullanıyoruz. Eğer ki böyle bir şey yaptığımız zaman, izin almadan çalıştığımız zaman bu daha kötü bir hal alıyor ve bunun sonucunda karmaya girmiş oluyoruz. Siz de bunların eğitimlerini verecekseniz bu önemli noktaları mutlaka öğrencilerinize söylemeniz gerekiyor, uyarmanız gerekiyor. Daha başka neler yapabiliriz? Rakama Reiki ile evimizi veya iş yerimizi negatif etkilerden temizleyebiliriz ve buralardaki negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirerek evimizde daha pozitif bir alan oluşturabiliriz. Evimizin ya da iş yerimizin olumsuz Feng Shui enerjisini temizleyebiliriz. Feng Shui nedir derseniz, rüzgar ve su anlamına gelen doğada var olan yaşam enerjisinin yaşanılan mekanlarda harekete geçme yöntemini gösteren eski bir Çin yerleşim uygulaması ve öğretisidir. Yani doğayla rüzgar ve suyun anlamına gelen Feng Shui'yi doğadaki yaşam enerjisini evlerimizdeki yaşam enerjisine çevirmek. Ona göre işte evdeki eşyaların yerlerini konumlandırmak diyebiliriz. Buna göre eğer ki negatif, kötü bir Feng Shui etkisi varsa evlerimizde bunu da dönüştürmek için kullanabiliyoruz. Eğer hayatınızda nedenini bilmediğiniz olumsuz etkilerle ilgili şüpheleriniz varsa, yani bir şeyler oluyor yaşamınızda ama ne olduğunu çözemiyorsunuz, bir şeylerden şüpheleniyorsanız kendi şeyinizde, bunların etkisini temizleyebilir ve pozitif enerjiye çevirebilirsiniz. Sizden uzaklaşması gereken negatif güçleri kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Maddi sorunları refaha, duygusal sorunları mutluluğa, zihinsel sorunları huzura, fiziksel sorunları sağlığa dönüştürebiliriz. Başkalarının hayatlarında dönüştürmek istedikleri konuları izin almak suretiyle çalışabiliriz. Dönüşüm reikisi inisiyasyonlu yani uyumlamalı bir sistemdir. Çok güçlü bir tane sembolü vardır. Bu sembol koruyan ışık, sevgi ve ruhsallığın bir göstergesi olarak görülür ve bununla birlikte bütün negatiflikleri temizleyerek dönüştürebiliriz. Bu çok kolay bir şekilde yapılabilir. Öğrenmek için, Rakama Reiki'yi öğrenmek için hiçbir ön şart yoktur. Başka bir Reiki sistemi ile çalışmayanlar da öğrenebilirler, kullanabilirler. Sembole geçmeden önce, sembolü nasıl kullanacağımızı, nasıl yapacağımızı artık tekniklere geçmeden önce soruları almak istiyorum anlattığım yerle ilgili arkadaşlar. Sorular varsa alabilirim.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Arzu,
İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar arkadaşlar.
iyi akşamlar.
Hocam birkaç gündür verilen eğitimlerde hep bir insiye muhabbeti <laughs> o dönüyor da ben yani bu konularda yeni olduğum için insiyenin ne olduğunu da çok açıkçası kafamda oturtmuş değilim. Hani bunda da yine başta dediniz insi olduğunuz takdirde gibi bir ifade kullandınız. Hani bu böyle eskiden hani böyle bizim hacı ninelerimiz, dedelerimiz el verirlerdi. Hani böyle el vermek dediğimiz olay gibi bir şey ama peki ama onlar için şöyle bir şey biliyorum.
Evet. Onun gibi, evet.
Mesela onlara bu yetenek eğitimle gelmemiş.
Onlara kendilerinden gelmiş bir şey ama onlar da el verdikleri,
Ama siz eğitimle aldığınız bir şeyi bize nasıl insiye edebilirsiniz diye kafamda soru işaretleri oluşuyor.
ama şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bunun kurucusu kim? Hani ismi var değil mi? Onlardan gele gele uyumlama yaparak bizlere geliyor. İşte diyelim ki babaannenizin atalarından gelmiş bir şey, el verme olarak bu size kadar gelebilir.
Hı hı.
Anladınız mı nasıl bir şey olduğunu?
Ama o bir başkasına veremiyor.
El verme bu demektir.
Yani benim bildiğim o hani böyle aynı genden soydan kişilere gidiyor. Ama bu böyle bir şey değil.
Öyle değil. Bundaki öyle değil. Bizim de mesela Kundalini Reiki'de soy ağacımız var. Kimlerden aldığımızın Kundalini Reiki'nin soy ağacını size göndereceğim, milenyum olanın.
Hani bunun üst şeyin seviyesini aldığımız zaman biz de mi birden insiye edebileceğiz?
Bu şekilde bizde gidebiliyor.
Hani bunun bir üst seviyesini aldığımızda.
Evet.
İşte o kısım mantığıma bir türlü oturmuyor.
Seviyesi derken anlamadım. Neyi sorduğunuzu anlamadım.
Hani mesela siz şu an bu eğitimlerden sonra bizi insiye edebilecek seviyeye geldiniz değil mi?
Yani bu eğitimi siz de alıp uyumlamayı aldıktan sonra siz de inisiye edebileceksiniz.
Hı. İşte ben de onu işte yani kafamda oturtamadığım nokta bu aslında. Yani bu eğitimle insiye olayı bana çok mantıklı gelmiyor nedense. Hani daha böyle hani o
Ama bu Reiki sistemi Arzu Hanım, Reiki sistemlerini derseniz bir araştırıp ona göre soru sorun. Hani ben şu anda burada dersle ilgili bir şey sormuyorsunuz.
işte
Ben özellikle söylüyorum dersle ilgili.
hayır insiye ama dersle ilgili olduğunu şöyle düşünüyorum hocam.
Eğer ki ya Arzu Hanım şöyle, ben inisiyeyi anlatıyorum. Bunlar uyumlamalı. Bir saniye bekler misiniz? Bunlar uyumlamalı eğitimler. Eğer ki uyumlamayı almak istemiyorsanız, bu sistemleri kullanmak istemiyorsanız, hani uyumlama yapacağım gruplara girmeden girmezsiniz. Mesela uyumlamayı almazsınız eğer ki size doğru gelmiyorsa. Hani bu eğitim
Doğru değil. Kafamda oturtamadığım noktalar olduğu için soruyorum.
ama burada otur hani
Hani konuyla ilgili değil diyorsunuz da ben konuyla şöyle ilgili görüyorum. Hani biraz sonra sembolleri vereceğim. Bunları kullanabilmeniz için insiye olmanız gerekiyor gibi bir şey algı oluştu. Ben de diyorum ki bu insiye olayı hani benim kafamda oturmadığı için ben insiye olmadan da bunları o zaman kullanamayacak mıyım?
evet kullanamazsınız. Dünkü dersten beri bunu söylüyorum. Karma oluşturursunuz.
İşte evet,
Çünkü bu sistemlerin özelliği bu. Uyumlamayı almadan hiçbir şekilde kimseyi kullanamazsınız. Çalışmaz zaten enerjiler.
kendime kullanamaz mıyım öğrendiğimde? Hani bu kitabi bir bilginin o zaman kitabi bilginin dışında daha böyle spiritüel bir yanı var bunun.
Hayır. Uyumlamayla. Hayır, uyumlamayla. Evet, evet. Sadece uyumlamayla bunlar öğrenilebilir, yapılabilir.
Hmm. Evet, o zaman ben de yaşayarak, deneyimleyerek öğreneceğim bu bilginin doğruluğunu o zaman.
Uyumlama olmadan kimse kullanamaz. Yani evet, o şekilde.
Evet, tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sesinizi kısabilir misiniz? Serap Yıldız.
Hocam merhabalar. Öncelikle tam ekran çizerken şöyle dündeki eğitim de harikaydı.
Merhaba.
Bugün de iyi gidiyor da ben birkaç dakika geç, daha doğrusu 10 dakika geç yetiştim. O ilk 10 dakika, yani şu anki önceki slaytları sizden rica edeceğim. Bu yavaş yavaş iyice oturuyor kafamda da şu ekranı çizen Fatma diye bir hanımdı. Rica etsem onu bir düzeltebilir mi? Çünkü ekran resmi alıyorum bir taraftan da. Şimdi
Ben şu anda ekranda şey yapmayı kapattım. Onu düzeltebilir.
ama o önceki çizimler duruyor hocam. Yani Fatma diye bir hanım çizdi. Tam çizerken de gördüm yani. Yani onun haricinde şimdi bu şöyle soracağım ben. Yani Milenyum Reiki normal Kundalini Reiki'nin bir üstü, Rakama ondan daha mı farklı yoksa onun bir üstü mü?
Hayır, Rakama Kundalini Reiki'nin bir üstü değil. İkisi ayrı Reiki sistemleri bunlar.
Yani, yok yok.
Farklı farklı.
Milenyum normal Kundalini'den daha hızlıydı ya.
Evet. Rakama farklı. İkisi aynı şey değil.
Ben ilk 10 dakikayı kaçırdığım için o yüzden özellikle soruyorum.
Yok, zaten aynı şeyleri anlattım. İlk 10 dakika zaten biz bir 5-6 dakika geç başladık, bekledik.
Hı. Ha.
Yani kaçırmış sayılmazsınız. Yani burada negatif enerji pozitife dönüştürdüğümüzü anlattığımız için yani bir şey kaçırmadınız.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bundan sonrası zaten önemli olan tekniklerin olduğu yer.
Heh, tamam, çok teşekkür ederim. Bir de şu ekran üzerinde.
Ama yani Kundalini Reiki ile Rakama Reiki, Usui Reiki vesaire bunlar aynı şeyler değiller.
Hı.
Farklı Reiki sistemleri.
Onu soracaktım. Tamam hocam.
Evet, tamam.
Çok teşekkür ederim. Rakama da bir başka çeşidi. Yani Reiki'nin dalları yani.
Evet.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Gönül Dingiş.
Merhaba Nagihan Hanım, iyi çalışmalar.
Merhaba.
Ben bu şey rakama gibi ne diyorduk biz bunlara, sembol mü diyorduk? Bunları yerine kendi bildiğimiz, inandığımız kelimeleri kullansak, mesela örnek veriyorum şu an çok gündemde olan Esma-ül Hüsnalar gibi ya da işte ha, tamam,
Hayır, hayır. Şu anda Rakama Reiki yapıyoruz. Rakama, eğer ki Rakama Reiki olarak çalışmak istiyorsanız bunun cümlelerini kurmak zorundasınız. Bunun sembolünü kullanmak zorundasınız.
tamam, tamam, güzel. Bir de rakamanın anlamını açıklayacak mısınız?
Açıkladım. Dönüşüm reikisi. Dönüşüm.
Tamam. Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ediyorum. Sağ olun. Şimdi bundan sonrasını iyice dinleyelim arkadaşlar. Bizim sembolümüz bu. Birazdan sembolü çizmeyi göstereceğim. Her kullanacağımız dönüşüm şeyinde farklı farklı tekniklerimiz var. Ama işte bunları size kitapçığı gönderdiğim zaman zaten telefonunuzda vesaire de olacağı için hani bu gruplarda bunları telefondan açıp hani bir çalışma yapacağınız zaman o tekniklerin nasıl yapıldığını açıp şey yapabilirsiniz. Yani ben bile bazen işte negatif bir enerjiyi pozitife dönüştürme, bir duyguyu dönüştürme vesaire, hastalığı sağlığa çevirme nasıldı, ne yapıyorduk diye şey yaparken bile ben de açıp bakabiliyorum. Çünkü hepsini aklımızda tutmamızın imkanı yok. Ay görüntü gitti geldi birden de. O yüzden siz de hani bunları tutun aklınızda ama diyelim ki hiçbiri aklınızda yok. Sadece şunu yapabilirsiniz. Dönüştürmek istediğiniz şeyi söyleyin, aklınızdan geçirin. Hani o anda bir negatif bir şey yaşadınız, negatif bir şey oldu, ondan etkilendiniz. Sembolümüzü biz sağ elimizle havaya çizeceğiz. Tamam mı? Sembolü ben şimdi çizmeyi göstereceğim size. Ve zihninizden ya da sesli bir şekilde 3 kere rakama, rakama, rakama diyeceksiniz. O zaman dönüşmüş olacak. Bu eğitimden sonra benim kendi öğrencilerime verdiğim bu eğitimden sonra yaşamlarında çok fazla dönüşüm yaşayan kişiler oldu arkadaşlar. Gerçekten kendinizi vererek ve eğitimi, bu içeriği, o nedir, bu nedir, bunu yapmak zorunda mıyız, şöyle yapsak tarzında değil de kendinizi vererek gerçekten eğitimi dinlediğiniz zaman bu size yararlı olacaktır. Yani şüpheden, endişeden uzak durarak derse odaklanın. Şimdi bunu istediğiniz şekilde çizebilirsiniz sembolü. Yani önce şu yuvarlaktan başlarsın, sonra yandakini çizersin, en son noktalarını koyarsın ya da noktalardan başlarsın. İşte şu çatı gibi olan, üçgen gibi olan şeyleri yaparsın. Bu size kalmış. Ben nasıl çizdiğimi size gösteriyorum. Bu şekilde çizmek daha kolay oluyor. Yani önce üstteki yuvarlağı çiziyorum. Şöyle havaya, sağ elimle havaya şöyle uzatarak. Arkasından şu iki üçgen şekli. Arkasından tek alttaki yuvarlağı. Şöyle şekli görüyorsunuz. Elimi de görüyorsunuz ne yaptığımı. Diğer yandakini çizdim. En sonda noktaları koyuyorum. Buradan şimdi ben sizi tam olarak görmüyorum. Ama hep beraber yapabiliriz. Evet, uyumlama almadınız. Hani şu anda bunu yapmanız bir işe yaramaz, bir etki etmez ama öğrenmemiz açısından bunu yapalım şu anda. Kameralar kapalı da olsa kendinizle beraber hani yapalım.
Önce bir yuvarlağı çizin. Sağ elinizle havada. Arkasından şu iki tane üçgeni, tekrar yuvarlak daireyi, yandaki o küçük olanı, sonra daha büyük olanı, diğer yandakini, büyük olanını çizin. Şöyle noktaları koyun. Ben bu şekilde yapıyorum. Bana bu şekilde kolay geliyor. Daha rahat, hani hepsi, bütün semboller, hani şu şekilde hızlı hızlı, yani hiç şey yapmanıza gerek yok. Eğer ki bu sembol çizemeyeceğiniz bir yerdeyseniz, dışarıda hani şu şekilde bir şey yapamıyorsanız, sembolü çizmeden sadece imgeleyebilirsiniz de rakama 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 demeniz bile yeterli olacaktır. Şimdi yavaş yavaş teknikleri, bazı yerleri şu şekilde olanları ben kitapçığınızdan ekran resmi alarak slaytlara yerleştirdim. Bunlar buraları sizin kitapçığınızdan alıntı yerlerdir. Ne diyor? Rakama sembolünü birçok kez havaya çizmek ve bu kelimeyi tekrarlamak çok güçlü bir koruma, temizleme ve dönüştürme alanı oluşturur. Yani uyumlamayı aldıktan sonra kullanmak istediğiniz zaman illaki o anda negatif bir şey yaşamanıza ya da negatif bir şey hissetmenize gerek yok. O anda bulunduğunuz alanı negatiften, negatif var ya da yok, enerjisini temizleyip pozitife çevirmek için her şeyi çizin, yapın. İşte rakama rakama deyin içinizden 3 defa. Ne kadar yaparsanız, ne kadar çizerseniz o kadar o enerji alanı, pozitif enerji alanı çoğalacaktır. Temel negatifi dönüştürme tekniği nasıl? Dönüşüm reikisiyle, rakama reikiyle. Her zaman etrafımızda bazen, yani yanımızda, yakınımızda negatif bir his, bir koku, kötü bir koku, yani hoş olmayan, negatif bir düşünce ya da bir negatif bir varlık gibi bir şeyler hissedebiliriz. Rakama reiki ile işte bunları dönüştürebiliyoruz. Baştaki slaytları kaçırdım diyen arkadaşımız, baştaki slaytlarda da buna benzer bilgiler vardı. Ne yapıyoruz? Rakama sembolünü sağ avucumuzla havaya çizdik. Mantrası ne? Mantrayı söylemek dediği mantrası rakama, rakama, rakama. Mantrayı içimizden ya da zihinsel bir şekilde 3 ya da daha fazla tekrarlayarak bütün olarak bir ruhsal enerjilerin tamamen aktif hale getiriyoruz. Ruhsal bir enerji temizliği yapıyoruz. Bu şekilde auramıza gelen negatif bir enerji, negatif bir rahatsızlık varsa pozitif enerjiye dönüştürerek bunları uygulamış oluyoruz.
Ne yaptık? Rakama, rakama, rakama dedik. Sembolü çizdik. Mantrayı tekrarladık. Mantramız neydi? Rakama, rakama, rakama. Bunları yaptığımız zaman dönüştürme süreci başlıyor.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.